Merhaba, bu incelememize hoş geldin. Bugün masamızda şey tek bir kaynak var. Tüpraş Rapor nokta tex isimli bir belge.
Evet.
Bu belgeye dayanarak Tüpraş'ın finansal bir yönüne odaklanacağız. Özellikle de e, toplam öz kaynaklarının belli bir dönemdeki seyrine ve bunun basit bir hani matematiksel uzantısına bakacağız.
Hı hı.
Amacımız ne mi? Yani bu rakamlar ne anlatıyor? Özellikle de şu hisse başına defter değeri denen kavrama nasıl yansıyor? Bunu beraber anlamaya çalışmak.
Tamamdır.
Başlamadan önce ama çok kritik bir not var. Rapordaki tüm parasal veriler bin T L olarak ifade edilmiş.
Evet, bu önemli bir detay.
Yani gördüğün her sayının sonuna aslında üç sıfır daha eklemen gerekiyor. Dolayısıyla konuştuğumuz rakamlar pratikte şey, milyar T L seviyesinde.
Aynen öyle.
Mesela raporda geçen üç yüz on bir milyon dört yüz seksen sekiz bin beş yüz elli üç var ya, hani bin T L yazıyor yanında.
Evet.
O aslında yaklaşık üç yüz on bir buçuk milyar T L demek. Bu dönüşümü akılda tutmak, yani verilerin ölçeğini doğru kavramak için şart.
Kesinlikle. Büyük resmi görmek için önemli.
Şimdi öz kaynaklar dedik. Nedir bu öz kaynak? Belki kısaca bir hatırlatalım. En basit haliyle bir şirketin tüm varlıklarından bütün borçları çıkarıldıktan sonra geriye kalan net değer. Hissedarlara ait kısım yani.
Aynen. Şirketin net varlığı diyebiliriz kısaca.
Peki elimizdeki belge Tüpraş'ın öz kaynakları için ne diyor? iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinden başlıyor, iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğine kadar gidiyor. Bir yıllık bir dönem.
Evet, o döneme ait veriler var.
Hadi şu rakamlara bir bakalım. Milyar T L olarak konuşacağız, unutma.
Tamam.
Haziran iki bin yirmi dört sonu yaklaşık üç yüz on yedi virgül sekiz milyar T L.
Hı hı.
Ekim iki bin yirmi dört sonu yaklaşık üç yüz üç virgül dokuz milyar T L. Bir düşüş var.
Evet, orada bir azalma görüyoruz.
Aralık iki bin yirmi dört sonu yaklaşık üç yüz otuz dört milyar T L, neredeyse üç yüz otuz dört. Bu ciddi bir artış.
Evet, oldukça kuvvetli bir toparlanma o çeyrekte.
Sonra Mart iki bin yirmi beş sonu yaklaşık üç yüz üç virgül yedi milyar T L, tekrar başa dönmüş gibi neredeyse.
Aynen, Eylül seviyesine yakın bir yere geri gelmiş.
Ve son olarak Haziran iki bin yirmi beş sonu yaklaşık üç yüz on bir buçuk milyar T L.
Hı hı, son çeyrekte hafif bir artışla kapatmış dönemi.
Yani dikkatini çekti mi? Rakamlar pek yerinde durmuyor.
Hiç durmuyor.
Bir düşüyor, sonra kuvvetli bir çıkış, ardından tekrar belirgin bir düşüş ve sonda hafif bir toparlanma. Yani düz bir çizgiden çok şey inişli çıkışlı bir patika gibi sanki bu bir yıllık öz kaynak hikayesi.
Kesinlikle. Zaten analizin kilit noktalarından biri de bu dalgalanma.
Kaynakta bu değişimler yüzdesel olarak da hesaplanmış, o zaman hareket daha da netleşiyor aslında.
Aa, süper. Nedir o yüzdeler?
Şöyle, Haziran iki bin yirmi dörtten Eylül iki bin yirmi dörde öz kaynaklar yüzde dört virgül otuz altı oranında azalmış.
Tamam.
Ama hemen ardından Eylül'den Aralık iki bin yirmi dörde e, yüzde dokuz virgül seksen dokuz gibi oldukça güçlü bir artış yaşanmış. Bu neredeyse yüzde on demek bir çeyrekte. Ciddi bir sıçrama.
Vay cana, evet, yüzde on bir çeyrekte çok iyi.
Fakat ivme devam etmemiş. Aralık iki bin yirmi dörtten Mart iki bin yirmi beşe bu sefer yüzde dokuz virgül sıfır altılık sert bir düşüş görüyoruz.
Oo, yani bir önceki çeyrekteki kazancın neredeyse tamamı gitmiş gibi.
Aynen öyle, önemli bir kısmı geri verilmiş gibi duruyor. Son olarak da Mart'tan Haziran iki bin yirmi beşe ise yüzde iki virgül elli altılık daha mütevazi bir artışla dönem kapanmış.
Yani özetle bir ileri iki geri gibi değil ama şey, kesinlikle istikrarlı bir yön yok ortada, dalgalı bir seyir.
Tam olarak öyle.
Artışın ya da yüzde dokuzluk düşüşün olduğu çeyreklerde özel bir durum mu vardı? Piyasa koşulları, şirketin kendi faaliyetleri falan.
Şöyle diyeyim, bu incelediğimiz kaynak belge tupsap raporu nokta docx, en azından bizim odaklandığımız bu bölümde bu spesifik çeyreklik dalgalanmaların ardındaki nedenleri eee, detaylandırmıyor.
Anladım.
Sadece rakamları ve bu rakamlardan türetilen bazı hesaplamaları sunuyor. Dolayısıyla o yüzde onluk artışın veya yüzde dokuzluk düşüşün tam olarak hangi operasyonel gelişmeden, hangi piyasa koşulundan kaynaklandığını bu belgeden şey, direkt olarak öğrenemiyoruz.
Hı hı.
Sadece finansal sonucun kendisine, yani öz kaynaklardaki bu hareketi görüyoruz. Bu da bize, evet, şirketin finansallarının o dönemde oldukça dinamik olduğunu gösteriyor.
Anlıyorum. O zaman elimizde sade sonuçlar var, nedenler değil. Peki bu kadar zıt yönlü hareketin olduğu bir yılın sonunda genel bir eğilimden bahsetmek mümkün mü? Hani ortalamada ne olmuş, kaynak bu soruya nasıl yaklaşıyor?
İşte burası önemli. Kaynak bu bir yıllık dönemin, yani Haziran iki bin yirmi dört sonuyla Haziran iki bin yirmi beş sonu arasındaki dört çeyreklik geçişin ortalama o değişim hızını bulmak için geometrik ortalama yöntemini kullanmış.
Geometrik ortalama. Neden aritmetik değil de geometrik?
Güzel soru. Çünkü finansal verilerde özellikle böyle yüzdesel değişimlerin olduğu ve dalgalanmaların yaşandığı durumlarda geometrik ortalama zaman içindeki bileşik etkiyi, yani kümülatif etkiyi daha doğru yansıtır.
Hmm. Aritmetik ortalama bazen yanıltıcı olabilir. Mesela basit bir örnek, bir değer yüzde elli artsa, sonra yüzde elli düşse, aritmetik ortalama sıfır değişim der, yüz elli yüz elli bölü iki sıfır.
Ama aslında başlangıç noktasına dönmezsin, daha aşağıda kalırsın. Doğru, yüz lirayla başlasan yüz elli olur, sonra yüzde elli düşerse yetmiş beşe iner, başa dönmez.
Aynen öyle. İşte geometrik ortalama bu tür bileşik etkileri hesaba katıyor. O yüzden bu tip analizlerde daha sağlıklı sonuç veriyor genelde.
Mantıklı. Peki, bu daha hassas ölçümle, yani geometrik ortalamayla kaynak ne bulmuş? O bir yıllık dönemin ortalama çeyreklik değişim hızı ne çıkmış Tüpraş için?
Hesaplamanın sonucu kaynakta çeyrek başına yaklaşık eksi yüzde sıfır virgül elli olarak belirtilmiş.
Ha, eksi mi? Eksi yüzde yarım mı?
Evet, eksi yüzde yarım.
Çok ilginç. Yani o yüzde ona yakın artışın olduğu çeyreğe rağmen diğer çeyreklerdeki düşüşler o kadar baskın gelmiş ki, tüm bu bir yıllık dönemin ortalamasına bakıldığında öz kaynaklarda çeyrek başına ortalama binde beşlik hafif bir küçülme eğilimi mi gözlemlenmiş?
Evet, geometrik ortalamanın bize söylediği tam olarak bu. O büyük iniş ve çıkışlar birbirini şey, büyük ölçüde dengelemiş görünüyor ve net etki bu spesifik bir yıllık periyot için hafif negatif yönde olmuş.
Hı hı.
Tabii bu her çeyrekte ortalama olarak tam bu oranda bir küçülme yaşandığı anlamına gelmiyor. Sadece dönemin başıyla sonu arasındaki toplam değişimin sanki her çeyrekte sabit yüzde eksi sıfır virgül ellilik bir değişim olmuş gibi bir ortalama hıza denk geldiğini gösteriyor bize.
Tamam, bu ortalama hızı anladık. Geçmiş bir yılın özeti gibi bir şey bu yani. Şimdi kaynak sanırım bu bulguyu alıp bir adım ileri taşıyor. Diyor ki, peki farz edelim ki sadece bir varsayım olarak, gelecek dört çeyrek boyunca da öz kaynaklar tam olarak bu geçmiş bir yıllık ortalama hızla, yani eksi sıfır virgül elli ile değişmeye devam etsin.
Aynen.
Bu durumda ne olur? Bir tür matematiksel senaryo çiziyor, değil mi? Geleceğe uzatıyor bu trendi.
Aynen öyle yapıyor. Ama burada çok önemli bir şeyin altını çizmek lazım. Sen de dedin zaten. Bu geleceğe yönelik bir tahmin veya şirketin kendi beklentisi falan kesinlikle değil.
Değil, evet.
Sadece bir eğer geçmişteki ortalama aynen devam etseydi ne olurdu sorusuna verilen e, tamamen mekanik bir cevap.
Tamam.
Kaynak ne yapmış? Haziran iki bin yirmi beş sonundaki üç yüz on bir virgül dört yüz seksen dokuz milyar T L'lik öz kaynak değerini başlangıç noktası kabul etmiş.
Hı hı.
Sonraki her çeyrek için bir önceki çeyreğin değerini yüzde sıfır virgül elli oranında azaltarak ilerlemiş. Yani bir virgül sıfır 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 beş yüzle çarpmış sürekli.
Anladım, basit bir matematiksel işlem.
Evet, tamamen matematiksel. Bu işlem sonucunda da şu tahmini öz kaynak değerlerine ulaşılıyor. Eylül iki bin yirmi beş sonu T plus bir, üç yüz dokuz virgül dokuz yüz kırk milyar T L. Aralık iki bin yirmi beş sonu T plus iki, üç yüz sekiz virgül dört yüz milyar T L. Mart iki bin yirmi altı sonu T plus üç, üç yüz altı virgül sekiz yüz altmış yedi milyar T L ve Haziran iki bin yirmi altı sonu T plus dört, üç yüz beş virgül üç yüz kırk iki milyar T L.
Yani model yaklaşık üç yüz on bir buçuk milyardan başlayıp kademeli olarak üç yüz beş milyar civarına bir iniş öngörüyor bir yıl içinde.
Matematiksel olarak evet. Ama şimdi burada durup bir derin nefes almak lazım gerçekten.
Evet, o uyarıyı tekrar yapmakta fayda var.
Kesinlikle. Bu rakamlar, dediğim gibi, sadece ve sadece geçmişteki bir yıllık ortalama performansın geleceğe kopyalanmasıyla elde edildi. Gerçek hayatta öz kaynaklar nasıl değişir? Şirketin kâr edip etmemesiyle.
En başta karlılıkla.
Tabii, ne kadar temettü ödediğiyle, yeni yatırımlar yapıp yapmadığıyla, elindeki varlıkların değerindeki değişimlerle, bunların hepsi öz kaynakları etkiler.
Hı hı.
Ayrıca Tüpraş gibi bir şirket için ham petrol fiyatları, petrol ürünlerinin fiyatları, yani o rafineri marjları dediğimiz şey, döviz kurları, bunlar gibi dışsal faktörler de karlılığı ve dolayısıyla öz kaynakları doğrudan hem de çok güçlü bir şekilde etkiler.
Doğru.
Bu projeksiyonsa bu faktörlerin e, hiçbirini dikkate almıyor. Sadece tek bir varsayıma dayanıyor. Geçmişteki ortalama hız devam edecek. Bu nedenle bu rakamları bir beklenti olarak değil, sadece bir matematiksel egzersiz sonucu olarak görmek gerçekten çok önemli.
Çok net oldu bu uyarı. Yani bu gerçek dünyadaki bütün o karmaşıklığı, gürültüyü dışarıda bırakıp sadece geçmiş ortalama devam etse ne olurdu sorusuna odaklanan aşırı basitleştirilmiş bir model.
Aynen öyle.
Peki bu modelin pratikteki faydası ne o zaman? Belki de bize bir tür baz senaryo sunuyor ve gerçek sonuçların bu baz senaryodan ne kadar sapacağını etkileyecek diğer faktörlerin önemini anlamamıza mı yardımcı oluyor acaba?
Kesinlikle bu şekilde yorumlanabilir. Çok güzel bir nokta. Bu mekanik projeksiyonu bir referans noktası, bir çıpa gibi düşünebilirsin.
Hmm.
Eğer şirketin gelecekteki performansı, piyasa koşulları vesaire bu geçmiş ortalamadan daha iyi olursa, gerçek sonuçlar bu projeksiyonun üzerinde çıkacaktır. Tersi durumda ise altında kalacaktır.
Anladım.
Ve şu yüzde sıfır virgül ellilik çeyreklik değişim oranı aslında oldukça küçük bir oran, değil mi? Binde beş.
Evet, çok küçük.
Piyasa koşullarındaki veya şirketin operasyonel performansındaki biraz daha belirgin bir değişiklik bu baz projeksiyonu kolaylıkla geçersiz kılabilir. Örneğin petrol fiyatlarında veya döviz kurlarında yaşanacak sert bir hareketin etkisi bu yüzde sıfır virgül ellilik orandan çok daha büyük olabilir muhtemelen.
Doğru.
Bu da bize bu tür modellerin ne kadar hassas olduğunu ve gerçek dünya analizinin neden çok daha fazla değişkeni içermesi gerektiğini gösteriyor aslında.
Anladım. Bu sınırlamaları aklımızda tutarak devam edelim o zaman. Kaynak, bu tamamen varsayımsal öz kaynak projeksiyonunu almış, bir de yatırımcıların sıkça takip ettiği başka bir göstergeye bağlamış, hisse başına defter değeri.
Evet.
Nedir bu H B P D ve bu projeksiyonla nasıl bir ilişkisi var?
Hisse başına defter değeri, İngilizce'de book value per share deniyor, hani P B V rasyosundaki B kısmı.
Evet, fiyat defter değerindeki defter değeri.
Aynen. Temel olarak şirketin muhasebe kayıtlarındaki net varlık değerinin, yani toplam öz kaynaklarının, dolaşımdaki toplam hisse senedi sayısına bölünmesiyle bulunur. Bir hissenin defter üzerindeki, yani muhasebesel değerini ifade eder bize.
Tamam.
Formül basit. Toplam öz kaynak bölü toplam hisse senedi adedi. Kaynakta Tüpraş'ın toplam hisse senedi adedi bir milyar dokuz yüz yirmi altı milyon yedi yüz doksan altı bin adet olarak belirtilmiş. Bu hesaplamada bu sayının sabit kaldığını varsayıyoruz tabii.
Tamam, formül net. O zaman yapacağımız şey basit. Az önce bulduğumuz o varsayımsal gelecek dört çeyrek öz kaynak rakamlarını milyar T L'den T L'ye çevirip bu hisse adedine bölmek, öyle mi?
Aynen öyle. Kaynakta bu hesaplamayı yapmış zaten ve şu tahmini H B P D değerlerine ulaşmış T L hissi olarak. Eylül iki bin yirmi beş sonu için yaklaşık yüz altmış virgül seksen altı T L, Aralık iki bin yirmi beş sonu için yaklaşık yüz altmış virgül sıfır altı T L, Mart iki bin yirmi altı sonu için yaklaşık yüz elli dokuz virgül yirmi altı T L ve Haziran iki bin yirmi altı sonu için yaklaşık yüz elli sekiz virgül kırk yedi T L.
Yani orada da kademeli bir düşüş var, öz kaynaktaki düşüşe paralel olarak.
Evet, çünkü pay kısmı öz kaynak modelde düşüyor, payda hisse adedi sabit kalıyor. Yani eğer o geçmiş bir yıllık ortalama çeyreklik yüzde eksi sıfır virgül ellilik öz kaynak değişim hızı gelecek bir yıl boyunca hiç sapmadan devam ederse, bu matematiksel modele göre H B P D'nin de kademeli olarak düşmesi beklenir.
Hı hı.
yüz altmış bir virgül altmış altı T L seviyesindeydi. üç yüz on bir virgül dört yüz seksen dokuz milyar, bir virgül dokuz yüz yirmi altı bin dokuz yüz altmış altı milyar. Modelin sonunda Haziran iki bin yirmi altıda ise yüz elli sekiz virgül kırk yedi T L'ye gerilemiş oluyor.
Yani bu modelde öz kaynaklardaki varsayımsal düşüş doğrudan hisse başına defter değerine de yansıyor ama yine aynı o kalın harflerle yazılması gereken uyarı geçerli sanırım.
Kesinlikle.
Bu H P D rakamları da tıpkı öz kaynak projeksiyonları gibi sadece o tek varsayımı, yani geçmiş ortalama hızın devam edeceği varsayımına dayanıyor.
Gerçek H B D, gerçek öz kaynak sonucuna göre şekillenecek.
Tam da öyle. Tekrar vurgulamak gerekirse bu H B D projeksiyonu da o mekanik özkaynak projeksiyonunun bir yansıması sadece. Gerçek hayatta şirketin elde edeceği karlar, dağıtacağı temettüler, yapacağı yatırımlar veya varlık yeniden değerlemeleri gibi faktörler öz kaynakları ve dolayısıyla H B D'yi bu modelden çok farklı yönlere götürebilir. Özellikle karlılıktaki değişimler H B D üzerinde çok daha belirleyici olabilir o yüzde eksi sıfır nokta ellilik değişimden.
Tamam. O zaman tüm bu analizi bir toparlayalım istersen. Elimizdeki tupraş rapor nokta docs belgesinden yola çıkarak ne gördük?
Toparlayalım.
Birincisi, Tüpraş'ın öz kaynakları iki bin yirmi dört Haziran ile iki bin yirmi beş Haziran arasındaki bir yıllık dönemde oldukça dalgalı bir seyir izlemiş. Ona yakın artışların, dokuza yakın düşüşlerin olduğu çeyrekler görmüşüz.
Evet, istikrarsız bir dönüm oluş o açıdan.
İkincisi, bu dalgalanmalara rağmen bu spesifik bir yıllık dönemin tamamı için geometrik ortalama yöntemiyle hesaplanan ortalama çeyreklik değişim hızı yüzde eksi sıfır virgül elli çıkmış. Yani hafif negatif bir eğilim.
Doğru, ortalamada hafif bir düşüş sinyali vermiş o dönem.
Üçüncüsü, bu geçmiş ortalama hızın yani yüzde eksi sıfır virgül ellinin gelecek dört çeyrekte de aynen devam edeceği varsayımıyla basit, mekanik bir projeksiyon yapılmış kaynakta.
Evet, tamamen varsayımsal bir uzatma.
Ve dördüncüsü, bu projeksiyona göre toplam öz kaynakların Haziran iki bin yirmi beşteki yaklaşık üç yüz on bir buçuk milyar T L'den Haziran iki bin yirmi altıda yaklaşık üç yüz beş virgül üç milyar T L'ye gerileyebileceği, buna paralel olarak da hisse başına defter değerinin aynı dönemde yaklaşık yüz altmış bir virgül altmış altı T L'den yüz elli sekiz virgül kırk yedi T L'ye kademeli olarak azalabileceği matematiksel olarak öngörülmüş.
Hı hı. Aynen öyle. Ve bu öngörünün sadece ve sadece belirtilen varsayım altında geçerli olduğunu, gerçek sonuçların büyük olasılıkla farklılaşacağını tekrar tekrar hatırlatmak lazım.
Kesinlikle.
Bu analiz, geleceği tahmin etmekten ziyade geçmişteki belirli bir trendin devam etmesi durumunda ne olabileceğine dair sınırlı bir matematiksel resim sunuyor bize. Gerçek dünya analizi için şirketin iç dinamiklerini, işte operasyonel performans, yatırımlar, temettü politikası vesaire ve dış dinamikleri, petrol fiyatları, marjlar, kurlar, rekabet, makroekonomi gibi bütün bunları bütüncül olarak değerlendirmek gerekir.
Hı hı.
Bu çalışma o karmaşık denklemin sadece tek bir parçasını, yani geçmişteki ortalama eğilimi izole edip uzatıyor, başka bir şey değil.
Harika. Sanırım bu analizin neyi kapsadığını ve daha da önemlisi neyi kapsamadığını iyice netleştirdik. Bu çok önemliydi.
Evet.
O zaman bitirirken sana, yani bizi dinleyen sevgili dinleyicimize üzerine biraz kafa yorabileceği bir soruyla veda edelim.
Hadi bakalım.
Bu incelemede gördük ki geçmiş bir yıllık ortalama değişim hızına dayalı Bu basit model öz kaynaklarda ve H B P D'de hafif bir düşüş öngörüyor. Ama yine konuştuk ki gerçek sonuçları etkileyecek pek çok başka faktör var. Şirketin kendi karlılığı, petrol ve ürün fiyatlarındaki hareketler, döviz kurları, yatırım kararları gibi sayısız etken.
Evet, liste uzun.
De bu faktörlerden hangisi ya da hangileri bu basit matematiksel projeksiyonun çizdiği o hafif düşüş eğiliminden en keskin sapmaya yol açma potansiyeline sahip? Yani hangi gelişmeler bu projeksiyonu hızla geçersiz kılabilir ve sonuçları çok daha iyi ya da belki çok daha kötü bir noktaya taşıyabilir? Bu basit modelin sınırlarıyla gerçek dünyanın karmaşıklığı arasındaki bu farkı düşünmek, belki finansal verileri yorumlama becerini geliştirmek açısından da faydalı olabilir. Ne dersin?
Kesinlikle üzerinde düşünmeye değer bir soru. Modelin kırılganlığını ve gerçek etkenlerin gücünü anlamak için güzel bir egzersiz olur.